Dünyada bu haftada yılın ilk haftasını değerlendirmek üzere tekrardan birlikteyiz. Bu programda dünyanın çeşitli yerlerindeki kriz bölgelerine gidiyoruz. Bu bölümde ilk durağımız Gazze olacak. Yalnızca bu bölümde değil, yaklaşık bir yıldır dünyada bu haftaya Gazze'den başlıyoruz. Gazze son aylarda diğer uluslararası krizlerin gölgesinde kaldı. Artık ölüm haberleri sıradanlaşıyor ve Gazze'de yaşananlar bir rutinin parçasıymış gibi servis ediliyor. Birazdan son duruma bakacağız. Sonraki durağımızsa Suriye olacak. Suriye, Baas rejiminin acımasız muameleleri altında altmış yıldır eziyet çekiyordu ve son zamanlarda yaşanan yönetim değişikliği komşu ülkeler için de umut oldu. Yeni yönetimin attığı adımlara birazdan bakacağız. Geçtiğimiz hafta Güney Kore'de bir yolcu uçağı iniş sırasında bir duvara çarparak kaza yaptı. Kazanın ardından uçağın çarptığı beton duvar havalimanı güvenliği konusunda eleştirilere sebep oldu. Geçtiğimiz hafta Rusya ve Ukrayna arasında Birleşik Arap Emirlikleri'nin arabuluculuğuyla esir takası yapıldı. Rusya, Ukrayna'ya tam ölçekli bir işgale iki bin yirmi ikide başladı ve üzerinden yaklaşık üç sene geçti. Ukraynalılarsa bu süreçte derin sosyal dönüşümler yaşadı. Birazdan tüm bunları masaya yatıracağız. Rusya ve Azerbaycan arasında geçtiğimiz haftalarda yaşanan krizse hala konuşuluyor. yirmi beş Aralık'ta Azerbaycan Hava Yolları'na ait bir uçak Çeçenya'da iniş yapmaya çalışırken düştü ve otuz sekiz kişi hayatını kaybetti. Detaylara birazdan bakacağız. Dünya Sağlık Örgütü geçtiğimiz hafta Covid pandemisinin beşinci yılında resmi bir açıklama yaptı ve Çin'e pandeminin kökenlerine dair verileri paylaşması çağrısında bulundu. Çin ise mevzunun başından beri Covid on dokuz verilerini paylaşmıyor. Çünkü bu bilgiler ülkenin pandemi yönetimi konusunda uluslararası eleştiriye sebep olabilir. Dünyada bu hafta başlıyor. iki bin yirmi beş yılına dünyanın kanayan yarasıyla Gazze ile başlıyoruz. Gazze son aylarda diğer uluslararası krizlerin gölgesinde kaldı. Artık ölüm haberleri sıradan bir hal aldı ve Gazze'de yaşananlar bir rutinin parçasıymış gibi servis ediliyor. Ancak tarihin utanç verici bir döneminden geçiyoruz. İsrail'in sistematik soykırımı devam ederken Filistinliler yeni yıla soğukla, kasvetle ve kederle giriyor. Son bir haftada Gazze'deki trajedi daha da derinleşti. İsrail ordusu Gazze'nin kuzeyindeki Beyt Lahiya, Beyt Hanun ve Cibaliye bölgelerine yönelik yeni bir tahliye emri yayınladı. Bölgeye tekrardan operasyon başlatıldı. Bu saldırılarla birlikte İsrail'in Gazze'ye yönelik bombardımanı ilk yedi haftada yaklaşık otuz bin top mermisi atarak her gün beş yüz sivilin tehlikede olmasına izin veren bir taktik izlediği bildirildi.
Bu süreçte Gazze'nin kuzeyinde kıtlığın haftalar içinde başlayacağı uyarısında bulunuldu. Bu da zaten vahim olan insani durumu daha da kötüleştirecek gibi görünüyor. İsrail'in Gazze'deki eylemleri sadece fiziksel yıkımdan ibaret değil, aynı zamanda halkın psikolojik ve sosyal yapısını da derinden sarsıyor. Bu gelişmeler Filistin halkının yeni yıla umutsuzluk ve kederle girmesine sebep oluyor. Birleşmiş Milletler uzmanları İsrail'in uluslararası hukuku sistematik olarak baltaladığını belirterek bu eylemlerin mutlaka sonuçlarıyla yüzleşmesi gerektiğini açıkladı. Batı Şeria ve Gazze'deki insan hakları ihlalleri, yerleşim faaliyetleri ve abluka gibi konulara dikkat çektiler. Birleşmiş Milletler Filistin Özel Raportörü İsrail'in Gazze'deki sağlık sistemine yönelik saldırıları sebebiyle küresel bir tıbbi boykot çağrısında bulundu. Raportör, İsrail'in saldırılarının uluslararası hukuku açıkça ihlal ettiğini ve sağlık çalışanlarıyla hastanelerin hedef alındığını ifade etti. Uluslararası Kızıl Haç Komitesi, İsrail'in Kuzey Gazze'deki saldırılarının sağlık sistemini neredeyse tamamen yok ettiğini ve bu durumun siviller için ciddi tehdit oluşturduğunu duyurdu. Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Tedros Adhanom Ghebreyesus ise İsrail'in Gazze'deki hastanelere yönelik saldırılarını derhal durdurmasını talep etti. Şimdiki durağımızsa Suriye. Suriye, Baas rejiminin acımasız muameleleri altında altmış yıldır eziyet çekiyordu ve yönetim değişikliği çevre ülkeler için de umut oldu. Gelin yeni yönetimin attığı adımlara yakından bakalım. Suriye'de tarihi bir adım atılarak Meysa Sabirin ülkenin Merkez Bankası'nın ilk kadın valisi olarak atandı. Bu atama yeni yönetimin kadınların üst düzey pozisyonlarda yer almasını teşvik ettiğini göstermekte. Halep'te ise genç gönüllüler şehrin trafik sorunlarına çözüm bulmak için harekete geçti. Bu girişim toplumun kendi sorunlarına yerel çözümler üretme kapasitesini artırmayı hedefliyor. Suriye'nin uzun yıllar süren savaş ve çatışmalar dolayısıyla derinden etkilenen Şam ve Halep şehirleri artık korku sonrası bir döneme giriyor. Uzun süren bir baskı ve güvensizlik ortamından sonra Suriye halkı arasında bir rahatlama havası hissediliyor. Şam'da sokaklar eski canlılığını tekrardan kazanmaya başladı. Pazarlarda ve kafelerde insanlar sosyal hayatı tekrardan keşfediyor. Halep ise yıkıntılar arasında yeniden inşa sürecinde. Suriye'de siyasi arenada yeni bir döneme geçiş yavaş ve karmaşık bir süreç olarak görünüyor. Ülkenin fiili lideri Ahmet Eşşara seçimlerin yapılabilmesi için en az dört yıl gerektiğini açıkladı. Bu süre yeni bir anayasa taslağının hazırlanması, yasal düzenlemelerin yapılması ve seçim altyapısının oluşturulması için elzem görülüyor. Bu dört yıllık bekleme süresi ülkenin siyasi istikrarını sağlama ve demokratik süreçlere geçiş yapılabilmesi için kilit bir zaman dilimi olarak değerlendiriliyor.
Suriye'nin parçalanmış toplumsal yapısını tekrardan birleştirmek, her kesimden insanın katılımını sağlayacak bir seçim ortamı yaratmak, uluslararası gözlemcilerin de yer alacağı şeffaf bir süreci garanti etmek için önem taşıyor. Bu süre boyunca iç barış ve uzlaşma süreçleri de ön plana çıkacak. Böylece Suriye uzun süren çatışmalar sonrası normalleşme yolunda emin adımlar atabilecek. Şimdiki durağımızsa Güney Kore. Geçen hafta Güney Kore'de bir yolcu uçağı iniş esnasında bir duvara çarparak kaza yaptı. Kazanın ardından uçağın çarptığı beton duvar havalimanı güvenliği konusunda eleştirilere sebep oldu. Kazanın detaylarına göre uçak pistin sonundaki bu duvara çarptı ve bu birçok yolcunun hayatını kaybetmesine sebep oldu. kırk sekiz yıllık deneyime sahip olan pilot Chris Kingswood yaptığı açıklamada pistin belirli bir mesafesindeki engellerin kırılgan olması gerektiğini, yani bir uçağın çarpması durumunda bu engellerin parçalanacak şekilde tasarlanması gerektiğini belirtti. Uzmanlar pistin yakınındaki bu engelin olmaması durumunda hayatların kurtulabileceğini vurguladı. Beton yapı uçakların inişlerinde yardımcı olmak için kullanılan bir navigasyon sistemi olan lokalizörü tutuyor. Ancak bu tarz bir yapının pistin sonunda bulunması alışılmışın dışında bir durum olarak görülüyor. Ukrayna cephesine geçelim. Geçtiğimiz hafta Rusya ile Ukrayna arasında Birleşik Arap Emirlikleri'nin arabuluculuğuyla esir takası yapıldı. Her iki taraftan da yüz ellişer asker serbest bırakıldı. Serbest bırakılan Rus askerleri şu anda Belarus'ta bulunuyor ve kendilerine gerekli tıbbi ve psikolojik destek sağlanıyor. Ukrayna tarafından henüz bir açıklama yapılmadı ancak Rusya Savunma Bakanlığı bu değişimi resmi olarak duyurdu. Rusya iki bin yirmi ikide Ukrayna'ya yönelik tam ölçekli bir işgale başladı ve üzerinden yaklaşık üç yıl geçti. Ukrayna toplumu bu zaman zarfında derin sosyal dönüşümler yaşadı. Savaş, Ukraynalıların ulusal kimlik algısını, dünyaya bakışlarını ve yabancı saldırganlığa karşı dirençlerini önemli ölçüde değiştirdi. Savaş öncesi anketlerde Ukrayna'nın doğu ve güney bölgeleriyle batı ve merkez bölgeleri arasında Rusya, Avrupa Birliği, NATO ve çeşitli politik figürler özelinde büyük görüş farklılıkları vardı. Ancak savaşın başlamasıyla birlikte bu bölgesel ve dil etnik farklılıklar dramatik bir şekilde azaldı. Ukrayna halkı bağımsızlıklarına, egemenliklerine ve demokratik haklarına daha fazla değer vermeye başladı. Savaş, Ukrayna toplumunda daha büyük bir birlik ve devlete olan güven duygusunu pekiştirdi. Buna rağmen savaş yeni bölünmeler de yarattı. Örneğin askerler ve savaşmayanlar arasında, ayrıca yerinden edilmiş kişiler ve işgal altındaki bölgelerde kalanlar arasında sosyal gerilimler ortaya çıktı. Ukrayna halkı yeni yıla girerken savaşın getirdiği zorluklara rağmen dayanıklılık göstermekte.
Rusya ve Azerbaycan arasında geçtiğimiz haftalarda yaşanan kriz ise hala konuşuluyor. yirmi beş Aralık'ta Azerbaycan Hava Yolları'na ait bir uçak Çeçenya'da iniş yapmaya çalışırken düştü ve otuz sekiz kişi hayatını kaybetti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev uçağın Rus hava savunma sistemleri tarafından yanlışlıkla vurulduğunu iddia etti ve Rusya'nın olayın sebebini örtbas etmeye çalıştığını belirtti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Aliyev'e olay için özür diledi ve uçağın düşmesinin Rus hava savunma sistemlerinin aktif olduğu bir dönemde gerçekleştiğini kabul etti. Ancak doğrudan sorumluluğu kabul etmedi. Rusya olayın soruşturulması için uluslararası bir komitenin kurulmasını önerdi ancak Azerbaycan bu öneriyi reddetti. Çünkü bu komitenin çoğunlukla Rus yetkililerden oluştuğunu iddia etti. Olay Azerbaycan ve Rusya arasındaki ilişkilerde gerginlik yarattı. Azerbaycan medyası ve halkı Rusya'nın daha şeffaf ve sorumlu davranmasını talep ediyor. Ukrayna'da olayın Rusya'nın dikkatsizliği olduğunu öne sürerek Rusya'nın savaş bölgelerindeki hava savunma sistemlerinin ne kadar tehlikeli olabileceğine dikkat çekti. Dünya Sağlık Örgütü geçtiğimiz hafta Covid pandemisinin beşinci yılında resmi bir açıklama yaptı ve Çin'e pandeminin kökenlerine dair verileri paylaşması çağrısında bulundu. Dünya Sağlık Örgütü bu verilerin paylaşılmasının hem ahlaki hem de bilimsel bir zorunluluk olduğunu vurguladı. Pandemi iki bin on dokuz aralığında Çin'in Wuhan şehrinde ortaya çıkan viral pnömoni vakalarıyla başladı. Bu vakalar hızla yayılarak küresel bir sağlık krizi haline geldi. Dünya Sağlık Örgütü, Çin'in bu kritik bilgileri uluslararası topluma açıklamasının önemine dikkat çekti. Bu verilerin paylaşılması sadece geçmişi anlamak için değil, aynı zamanda gelecekteki pandemi hazırlıkları ve önlemleri için de hayati önem taşıyor. Çin ise mevzunun başından beri Covid on dokuz verilerini paylaşmıyor. Çünkü bu bilgiler ülkenin pandemi yönetimini uluslararasıyla veri paylaşımı, Çin'in bilimsel ve teknolojik avantajını zayıflatabilir ve stratejik bilgilerin ifşa edilmesine sebep olabilir. Ayrıca Çin'in ulusal egemenlik ve bağımsızlık politikası dış baskılara boyun eğmeme tutumu bu verilerin paylaşılmamasında rol oynuyor.